Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile daha beraberiz ve bugün U F C dördü inceleyeceğiz. U F C'de bir e, maç oynayacağız. Bakalım ne olacak. üç round olsun. E, sağ olarak ben United Center seçeceğim. Oyun zorluğu da normal. Evet, weight class şey, e, sikletlerde eşit olsun. Ben direkt kırmızı köşeye geçeyim. Evet, welterweight'in şampiyonu Leon Edwards, middleweight'te Israel Adesanya, light heavyweight'te Jiri Prochazka, sonra heavyweight'te Francis Ngannou, strawweight e, kadınlar divizyonunda Carla Esparza şampiyonmuş. Flyweight'te Valentin Valentina Shevchenko, Bantamweight'te Amanda Nunes, erkeklere yeniden geçiş yaptığımızda Deiveson Figueiredo, e, Bantamweight'te Aljamain Sterling, e, Featherweight'te Alexander Volkanovski, Charles Oliveira lightweight. E, bir tane, evet, bugün tüm maçta welterweight'leri kullanacağım. Bruce Lee'ler, Conor McGregor'lar falan, C M Punk'lar falan var ama nerede ya? Yok, lightweight değil. Middleweight'te miydi? İstediğim o isim. Yoksa oyundan mı çıktı? Güncellemeden önce vardı. Tek şehir hangi sikletteydi ya? Heh, buldum. Volkan Özdemir. Ben Volkan Özdemir'i almak istiyorum. Bugün hemen onu seçeceğim. Karşısına da evet, Gökhan Sakı'yı alacağım. İki Türk. üç roundluk bir maç. Bakalım neler olacak. Hemen geçiş yapalım maça. Evet, maça başlamak üzereyiz. Bakalım U F C'de iki Türk ismin kapışmasından hangi Türk galip çıkacak?
Şöyle iki sağ, pardon sol. Şimdi bir tekme. Ah gelmedi. Şöyle bir high kick. Middle geldi. Şöyle bir diz. Evet, şu anda Gökhan Saka biraz daha savunma odaklı. Volkan Özdemir'le beraber biz biraz daha saldırıyoruz. Evet, o da zaten ıı, kötü bir etkisi var. Staminamızı çok düşürüyor fazla saldırmak. Hayır ya, çok kötü yumruk oldu. Şimdi gene seri yumruklar. Bir tekme. Bir tane daha. Uppercut. Evet. Bir yumruk yedik. Hemen seri yumruklar. Bir tekme. Evet, burada Gökhan Sakı'da bir kanama var. Hadi bakalım bir knockout gelir mi? Çok zor ama. Bu arada ooo knockout'tan bahsederken kanama var. Volkan Özdemir'in de kolunda bir kanama görüyoruz. Hocam submission'a gidelim. Tam kafayı koru. Şimdi submission'a, yani şuradan bir Kimura lock bağlayabilsek çok iyi olacak da adam bırakmıyor. Round'un bitmesine şu anda bir dakika var. Şurada korunmamız lazım. Kafayı koruyabiliriz. Bir submission gelecek. Ha, çok güzel bir, evet, submission. Biz bağladık submission'a. Hayda. Kurtulacak. Evet, escape'e zaten daha yakında. Bir submission daha gelir mi? Son yirmi saniye bu arada roundda. <clears throat> Haydi hocam. Yani şu son on saniye aslında dayanabilirsek. Evet, ilk roundun sonuna geliyoruz.
Evet, oyunun bize verdiği notta da rakibin fazla yumruk atıyor. R iki ile kafanı koru dedi ve dediği anda yumruğu yedik. Hocam şöyle güzel bir tekme. Adam adam yemiyor. Volkan gidecek ya. Şöyle iki tane yumruk. Şöyle bir kombinasyon geldi. Middle'da geldi. Ama evet, stamina bitti. Hemen stamina dolsun. Evet. kırk yumruk ben atmışım, altmış beş yumruk derken Gökhan Saka gene bağladı. Yerdeyiz şu an. Evet, biz submission'a yine çevirebilir miyiz? Onu zorluyorum şu anda ama ee, evet kafayı korumam lazım şu an. Şu submission'a bir bağlayabilsem süper olacak da galiba o bağlayacak submission'a. Evet, öyle duruyor. Hadi şuradan bir Kimura lock. Armbar bir submission. Aha, bağladım. Ya. Hadi hocam bari ayaktan da adam gibi dövüşelim. Anladık, tam submission'a bize hayır yok. Şöyle bir tekme. Oo, süper. Derken gene indirdi. Hadi submission yani şu anda biraz daha mantıklı geliyor. Hadi be. Bütün stamina gitti ama ya. Aha. Bağlayabildik mi? On bağladı. Daha submission bağlayamadık. Şöyle bir submission. Gene escape'i daha yüksek ama bu, bu submission'larla şansımızı denemek işte kötü bir fikre benzemiyor. Ne oldu? Round bitti galiba.
Ee, evet şu anda totalde maçın kaybeden tarafıyız. Bakalım son roundda ne yapacağız? Güzel bir tekme. Bir low. Of. Geçmiş olsun. Knockout. Ve böylelikle bu Türk müsabakasının kazananı Gökhan Saka oluyor. Biz de evet bu tekme knockout'u getirdi. Biz de böylelikle bu videonun daha sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın ve hoşça kalın.